Rummenigge! Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Normalde bugün PES videosu yoktu. Ama öyle bir oyuncu geldi ki benim alt takımlar öyle bir hareketlendi ki size bunu anlatamam.
Oha, ne diyor?
Kıpır kıpır oldum heyecandan. Alt takım derken pislik yapma, ayaklarından bahsediyorum. Zaten futbolda bir ayak sporudur.
Ayakların kaç numara?
Öyle bir oyuncu geldi ki hızlı koşu var, bitiricilik var, boy var, post var, kafa topu var, zıplama var. Bir forvette aranması gereken tüm özellikler tek bir adamda toplanmış. Bak ben Messi'den daha çok heyecanlandım. Rummenigge gelmiş birader. PES sevenlerin gözü yaşlı. FIFA'cılar bu ne MK diyor. Eğer bir PES takımınız varsa bunu kesinlikle istiyorsunuzdur. Yorumlara Rummenigge yazın, isteyenler yazsın. Ve 22.000 beğeni istiyorum. Bir haftada 22.000 beğeni olursa eğer ki ya da bir günde olursa direkt Rummenigge'yi birinize vereceğim. 28 olursa da 28.000 beğeni olursa da iki kişiye vereceğim. İki kişiye vereceğim. Rummenigge'yi vereceğim. Terbiyesizlik yapma. Normalde beğeniyle böyle şeyler yapmam ama arkadaşlar gerçekten dolarla alınıyor ve gerçekten anlıyorsunuz. Kızmayın bana. Saygılar, sevgiler, iyi seyirler diliyorum. Şimdi Rummenigge'yi çıkartmaya gidiyorum. Ayrıca dünkü videomu oyun yazanlardan bir kişiye hediye vereceğimi söylemiştim. Hemen onu seçelim. Kim gelecek bakalım bakalım bakalım. Aha. Lan oğlum virüs mü girdi bilgisayara? Emirhan adlı bir kardeşimiz yazmış bana. Kendisi kazanmış. Biraderim bana Instagram üzerinden attığın yorumun fotoğrafını gönder. İstediğin oyunu yaz. Saygılar sevgiler, hadi videomuza geçelim. Bizde yalan olmaz. Bu arada arkadaşlar ikinci klasmana yükseldim. Bunu da altını çizeyim. Bugün ikinci klasmanda maçlar yapacağız. Bakalım çok düdüklenmeyiz umarım. Artık herkes professional burada. Bak güzel başladım güne. Lütfen bana Rummenigge'yi ver be. Bir kere ya. PES bir kere be kardeşim. Ya yine çektiğim parayı harcarım ben. Sen canını sıkma. Yine beni düdüklersin. Ama yani gidip de ilk onda falan çıkartma bak. Ağzımızı ayrı açalım. Ağzımızı ayrı açalım. 3300 attık bakalım. 3300 jeton attık. Yani 33 atış demek oluyor burada. Hadi Rummenigge be. Bismillah, ilk atışta asla. Oy birader bak. Daha bak, daha ilkte 89 hız var kanka. İnanılmaz bir şey ya. Ve her yerde de oynayabiliyor aktif olarak. Uy, bir şeye bakalım. Honep varmış. Kendisi de ofansif bir oyuncuya göre bayağı verimli gözüküyor. En istemediğim Pizarro. Gerçekten at çöpe gitsin diyebilirim. Pizarro at çöpe gitsin diyebilirim. Hadi Rummenigge be. Ya bir kere bana şuradan yani var ya. Hadi bismillah. İlk attık.
Aa! Aa! Oha! Ne diyorsun? Ne diyorsun? Oo! <laughs> Ananı satayım! Ananı satayım! Ananı satayım! Tek rummenigge tek attık lan! Ananı satayım! Ananı satayım! Başka bir şey isteseymişim. Dualarım onu satayım. Ulan! Sen ne diyorsun lan? Artık bana bir dalga çıkmaz buradan. İnanılmaz bir olay yaşanıyor şu anda Türkiye. Aman Allah'ım, bir video falan açık mı? Video falan açık mı? Kayıtlar açık mı? Ananı satayım, Rummenigge'ye tek attık birader. Daha da bana hiçbir şey vermez ama olsun. Oy babacığım. Babacığım ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen ya? Tek attık Rummenigge ya. Oo, kalbim küt küt atıyor, ananı satayım. Abi yorumlara yazın. Baba coştu. 22.000 beğeniye bir kişiye gönderiyorum direkt kardeşim. Direkt gönderiyorum. 22.000 beğeniye direkt gönderiyorum kardeşim. Uy, başka kimler varmış? Jesus bak. Jesus olabilir. Of, çok fena oldum birader. Kuman'a gelirse oynatırım. Uf, daha bir şey gelmez bu arada. %100 gelmez ama gelin açalım yine biz. Bu arada Rummenigge'yi fulllemek istiyorum. İzniniz olursa şayet. Uuu, sen ne diyorsun abi? Dur, silmeyelim yanlışlıkla, dur. Arkadaşlar Rummenigge'nin özelliklerine bakar mısınız? 101 hız, 96 hızlanma, ofansif 90, bitiricilik 90, boy 1.82. Bakın zıplama 84, fiziksel temas var, denge var, şut gücü var. Yani müthiş bir şey ya. Bakın yani isteğe göre hızlanmadan alınabilir. Hızlanmadan alınıp ne bileyim yani zıplamaya falan da verebilirsiniz. Bilmiyorum. Çok mutluyum şu an. Oy. Gel tamam, sen düdükle beni. Tamam, bir düdüklenmeyi hak ettik. Tamam, başka da bir şey çıkmayacak. Çıkarsa tüm Türkiye gelsin beni düdüklesin diyebilirim adeta. Dur, heyecan yaptım. Gelin bir tane gol şutu çekek. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bugünleri de mi görecektik? Tamam, bir daha bir şey vermeyecek ama geçen de <laughs> telefonla arayacağım ya. Telefonla arayacağım ya. Oğlum açsana. Diğerleri gelmeyecektir. Honep falan. Vallahi Honep'i istiyorum. Yalan yok. İçten içe istediğim bir adam. Ha, çok mu gerekli? Hayır ama olursa iyi olur. Tamam, zaten aç gözünün yüzüm yok. Gelin şunu bitirelim. Tek tek atalım. Heyecana belki de bir tane daha gelirse artık burada tutamazsınız beni. Tamam, artık bomboş gelecek. Tamam. Bomboş gelecek. Tamam. Başını aldık. Besson. Oğlum şaka gibi bir sahne değil miydi ya? Tarih bunu yazsın birader. Tamam, başını aldık. Trabzonspor'dan Visca geldi. Ya şimdi Allah Visca da şey gibi ya, böyle sifon markası gibi birader. Ya bir daha da olmaz. Bak ışıklar mışıklar yanıyor da yemezler. Az önce neydi öyle kanka? Kim bunlar ya? Aslında bunları tutmakla Gignac.
Gignac. Ulan bir tane de şunu verse. Oynayıp bu arada istiyorum aga, yalan yok. Gelirse iyi olur ya. Gelmeyecek ama gelirse iyi olur. Coman'ı da istiyorum ya. Coman, bu arada Coman da gelse mutlu olurdum. Coman veya Hoynep gelirse var ya. Ulan harbiden ayakkabından su içilir be PES abim. Ayakkabından su içilir be. Tamam bir tane de verin siz de. Tamam hep cıvımayın. Cıvımayın. Daha da diyor ki dalganın başı diyor. <laughs> Tolisso. Ulan bir tane daha gel de diyeceğim, nasıl gelsin ya. Adamlar daha ne yapsın? Bak yüzünü saklamış bir de. Yıllar sonra ikimiz yine yan yanayız. Beğeni atmadıysanız zaten yorumlarda rummenigge yazın. Babacık şu an çok bonkör. Bir tane daha gelmez ama ya. Bu kim? Banza. Hadi gel lan. Kaç atış kaldı? Belki yani düşücük, çok düşücük, düşücük, küçücük bir ihtimal ama 23 atış daha var lan. Hoynep'te gelirse var ya. Yok baba baksana ya, ne bereketsizleşti. Rummenigge'yi verdiniz ama eyvallah lan yine de. Bak yine de eyvallah hocam. Yine de eyvallah hocam. O beyazı çok yaktılar, heyecanlandırdı. Bari oğlum tamam ama bir tane de şey verin la. Şöyle bir taktik yapacağım. Gariban Technics. İşe yaramaz ama. Gariban Technics. Hadi Hoynep! Kaldır billurları! Yok. Hadi Hoynep. Bu ne? Adril Ason. Bu kim oğlum böyle? Bak şimdi Bismillahirrahmanirrahim dedik, girdik. Ekranı değiştirdik. Ekranı değiştirdik. Ekranı değiştirdik. Bastık. Çıktık. Bastık. Çıktık. Bastık. Çıktık. Lan hak! Ah! Yeter be. Bir daha be. Oğlum şey bile vermiyor he. Son 10 kalınca da 10 atarız ya. Zaten çok bir şey kalmadı. 10 tane daha böyle açak. Hadi gel be oğlum be. Zaha! Ya hocam biz 80 dakika boyunca Zaha'yı mı izleyeceğiz ya? Anladınız mı?
İnce yapıyorum, ince araya. İnce.
Tarih tekerrür etsin, bir kez daha gel. Yap şovunu be oğlum. Tarih tekerrür etsin baba. Desin ki ben bu anı yazayım, bir tane daha çıksın, ben bu anı yazayım ya. Bir kere olur o ya. Kardeşim Trabzon'dan Pepe. Pepe Pepe çok sıkılıyor. Kayu mu daha büyük, Pepe mi daha büyük arkadaşlar?
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Hepinizin amı.
Haydi bakalım. Yok birader ya. Artık şey bile vermiyor birader. Mor bile vermiyor fark ettiyseniz. Mor bile vermiyor yani. Ya bir kez daha gelmez ki. Şey gelmedi kanka. Ah, zabe. Aga Türkiye'ye döndük ya. Clark Kent mi bu? Kim bu oğlum? Clark Kent mi? Kim bu? Bunu tanımıyorum ben. Ben seni tanımıyorum ki abi. Ya hadi se. Hadi be oğlum be. Son 4 tek, sonra 9'lu sallayacağız. Ama gelmez kanka ya. Oğlum bari Koman. Oğlum bir tane de şey verin lan. Abi sen de bir şey buldun, kırlısını arıyorsun dercesine bakıyorsunuzdur yüzüme ama insan istiyordu arkadaşlar. Bir tane daha istiyor yani. Yok baba. Aa yeşil geldi. Hadi Koman olsun la. Koman da gelirse var ya ananı satayım. Bu kim? Oynatmam bunu ya, sat direkt. Keşke gelmeseydi bu ya. Bu işleri bozdu. Buna geldiyse sarı gelmez. Hadi bakalım. Son onlumuzu atıyoruz. Gelmeyecek ama olsun. Bence hiçbir şey gelmeyecek. Hadi bismillah. Bismillah. Ya hak. Hiçbir şey gelmedi.
Aa, yeşil yanıyor da. Coman olsa iyiydi ya. Ama yok gelmemiş Coman'dan. Coman olsaydı sevinirdim. Aa bir dakika fena değil lan. Ama şut gücü 79 ya. Denge var. O, hadi gelin bunu da oyuncu bir deneyelim. Maksat şey olsun. Oslo oynuyor. GF de oynuyor. Bitiriciliği fena değil. Hızlanması güzel. Ben severim aslında. Şu an bu yani o fena değil ya. Coman istiyordum ama bu da fena değil. Yani kanat da oynar bu, değil mi? Şöyle bir GF'ye bunu koyalım. Şöyle bakalım duruma. Böyle başlayalım diyelim. Hadi bakalım. Ligimiz güçlü bir lig. Rakiplerimiz billurlu yani. Bunlara gol atmak çok zor. 5400. geldi. Kaptan Gok geldi. Hadi bakalım. Bunu yenersek bu iş tamam demektir. Rummenigge'yi ilk başta kanatta oynatacağız. Owen ortaya aldık. Şakaya gelecek bir maç değil. Ama sol açıktan ya adamın normalde yeri forvet olduğu için soldan gol atmasını beklemek doğru olmayabilir. Ya sen Xavi salak mısın oğlum?
He's through, and this looks dangerous.
That one, it was always going to be intercepted.
Oh, shooting chance!
Ah! Aynen kardeşim, aynen.
Well, it seems
Owen!
Could spell trouble. He's through.
Rummenigge ilk maçı.
What they to see his first.
<laughs> Şut sert ya birader. Kaleci sektirtti ha. Ya Van Dijk'le Owen eşleşmesi kadar.
And no, never going
Ah! Kapa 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 kapa.
Rafinha really added the width there, thanks to his willingness to make the run.
Helal. At dışarı, atarsın atarsın. Helal sana be.
away from his opponents. Rummenigge takes a look up. Now it's Owen. Aims beyond the defence. He's and the shot!
Samuel Eto'o.
To get the next goal, and the other will fancy their chances of.
Rummenigge! And the ball.
Ay ananı. Aha hata.
Lovely feet.
Oğlum şeydi ya. Martinez'i de.
Rafinha. And the shot!
Anasını satayım, ayağını ışın. Ben gösterdim mi buna?
Well, it's important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline.
Adam ayağını pep dal.
This game plan could may well reward them with an equaliser.
Şimdi bir şey diyeceğim. Dalgasıyla vurdu adam ya. Ya bırak lan. Yapma Del Piero ya.
And he's been shifted off it.
Aha.
It's run loose here. Xavi.
Ya.
Xavi unable to make it happen.
Xavi kim ya?
The engaging first half.
İlk yarı 2-1 kapattı. Oha helal lan sana. Hadi lan.
Now it's Owen. Passing is crisp and sharp.
Evet. Oy.
He's left his man. Closing. Great! He's had a hit!
Aa! Ya bıktım şu direklerden. Aha.
Baba ya.
Now who's going to be first here?
Ya bu kadar olmaz ya.
Might be danger here. He's
Ah be rummenigge ya. Ama gerçi. Oha ya hoca. Ananı satayım uzak köşeye.
Rummenigge gets away from his opponents. Rummenigge. Rummenigge!
Ananı sattım, kalecisi var ya.
Great.
The points with the same lovely little footballing moment.
Rummenigge ama ben buradayım oyununu yaptı yani.
Shapes ahead.
Hadi. Ah be kanka ya. Kaleci de var ya.
Counter here.
Yok ne yaparsak yapalım yemiyor ya. Momentuma geldik galiba birader. Gol yemeden bırakmazlar inşallah.
Oh, just skips past his man. Oh, that's nice. Rummenigge!
Ananı satayım bir de girse. Rummenigge tehlikeli bir isim. Yanlış okursanız tehlikeli şeyler olabilir. Rummenigge anladınız siz.
Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out.
Dikkatli olun. Hayır ya böyle bir bak momentum ya.
He's set through a runner.
Helal. Helal.
They're coming again and again.
Rummenigge kafa topunda da varım diyor.
Value in this game might just take off from here.
Yok birader çıkmıyor top. Bak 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 ya. Hoca hoca. Dik. Bak tamam ya.
Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that.
Geçsin geçsin arabası geçsin. Gol at ya, rahatla rahatla.
After the ball here.
Rahatla rahatla.
Finish!
Çıkmıyor top, çıkmıyor.
Oh, die-hard defence and the willingness to put his body on the line.
Momentum ya, momentum. Çıkmıyor top.
Very impressive.
Çıksana. Dayı var ya.
De Bruyne!
Oy gol yemedik la. Hücuma aldı. Ah be. Abi.
Tackle was certainly sturdy.
Ya kol mu bozuk? Oyun mu bilerek yapıyor? Yiyelim gol, rahatla sen de rahatla ben de rahatlayayım ya.
Strike time.
Abi. Oo, Carlos vuruyor. Bak, ayağımdan açtı adam ha. Bak adam ayağımdan açtı.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Müdahale ediyorum. Topu alıyorum. Faul veriyorsun. Onun bunun çocuğu.
Well, that looks still no card.
Gol attırmak, gol yedirmek istiyor bana şu an. Oyun bana gol yedirmek istiyor şu an. Yani oyun bana free kick'ten de yazabilir. Bak kaleyi bile göremiyorum ha. Müdahale edeceğim. Kaleyi göremiyorum şu an. Farkında mısınız onu? Çok ilginçtir ki. Gol yiyelim diye elinden geleni yapıyor oyun. Bak kaleyi nasıl savunacağım bilmiyorum şu an. Kaleci oynattırmıyor bana. Böyle bir şey ilk defa gördüm lan.
But Kimi is nothing.
Momentumun anasını ağlattınız be oğlum.
Cristiano Ronaldo.
Hoca. Free kick şansı bana geçti.
He's certainly caught him there.
Cruyff.
It's a
Kaleci gibi senin ananı ağ... Ya birader ya kaleci oynatmak diye bir şey olmaması lazım ya.
smart save. He had plenty to do. Red, nice intercept.
Oğlum bak ya.
Pretty loose pass.
Abi ne alakasın ya.
Looking for options for movement. Marquinhos is the guilty party there.
Hayati müdahale geldi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Devam devam, hiçbir şey yok. Devam. Kırmızı kart mı?
Referee shows no
Annesi pis çocuk.
Adam yere bile düşmedi. Adam yere bile düşmedi.
straight red.
Ya abi yok sistem atsınlar gol atlasınlar.
Oh, well played, well sorted out.
Ben oraya mı pas verdim?
He's found a way through.
Ben oraya mı pas verdim? Ben oraya mı pas verdim? Yok ya tamam ya.
And the finish!
Yok rahatla at rahatla kanka. Yenittirin bizi, rahatlayın abi. Vallahi bak rahatsız olmaya başladım.
Of a simple task.
Böyle oynanmaz.
Well, a glitch with the rangefinder there.
Ya abi yok düz dümdüz dikiyorum.
Evident annoyance. Clearly miffed.
Dümdüz.
He's had
Yedirtmeden rahatlamaz bak.
It was over! It's all square once more!
Yemin ederim kırmızı kartlık pozisyondu. Gole gidiyor ama adam yere düşmedi. Topu kafayla dümdüz dikiyorum.
The lightness of step, the sharpness of movement, the
Dümdüz dikiyorum. Momentumun anasını. Momentumun anasını. Yapacağınız oyun. Birader var ya, robot gibi bu. Yani yetenek metenek istemeyen durumlar yaşandı.
square with almost no time remaining.
Yaz ulan.
It just goes to
Rummenigge!
Yaz golü! Rummenigge!
It's incredible! Away as if laser guided.
Kapan. Kapan. Maçı durduramıyoruz mu?
straight away. He was never going to get to it.
Odegaard!
Helal sana Peter Cech. Kapanın. Kapanın. Kapanın.
And the keeper has reacted superbly there.
Kapanın. Kapan. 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 Gol yemek yok. Kapanın. Eyvah eyvah. Çoğaldılar içeride. Kaleciyi mi ne yaptı? Oğlum Messi'ye geldi şansa.
It's bounced.
Yani var ya, yemin ederim var ya. Ya sizin ananızı avradınızı. Ya ben neler yapıyorum, gol atıyorum.
Just so, and he managed his thoughts on
Ya kafa topundan. Ya git Allah aşkına ya. Ya muhtemelen puana falan ihtiyacı vardı. Oyundan kopmasın diye adam puan vermek için kazandırdılar maçı. Kırmızı kart hak edilmeyen bir kırmızı kart. Yani hiçbir şey hak edilmeyen bir maçtı yani. Ya izlediyseniz zaten bunu anlayabiliyorsunuzdur.
Kırmızı kart bak dün var ya bana götümden adamın var ya bacağının bir tanesi koptu birader. Adamın bacağının biri koptu. Ve gayet gole birebir bak bunun gibi direkt gole gidiyordu. Öyle bomboştu. Adam arkadan kaydı. Adamın birinin kafası yere falan çarptı. Burnu her şey adam perişan oldu. Götü mötü açıldı yani öyle öyle perişan düştü. Sarı kart, direkt kırmızı kart. Kartsız, ben kartsız bile atlattım oldu. Topu dışarı atıyorum kafayla dümdüz dışarı atıyorum. Böyle duruyor. Amına, ama ayağım mı yok? Kapısı bir hakim alacağım. Ay çok fena, çok fena, çok fena sinirlendim şu an ya. Bu ne abi? Çiş suyu gibi olmuş ya bu da.
received so much coverage.
O onun da boş adam değil birader. Değişik bir başlangıç.
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans.
Güzel bir başlangıç olmadı.
It's Morientes!
Bir de gol gösteriyor lavuk birader daha.
Into
Cafu ulan Cafu ne cenabet herifsin ya.
that was very necessary.
Cafu gitti adama mı kafa attı, ne bakıyordu, ne yaptı o birader? Yaz bunu Cruyff.
Rummenigge it's beyond the defence. And the shot!
Cruyff bu ne? Cruyff ayağına sokayım ya.
Well, that was similar to the
Hadi hoca.
De Ligt.
Ananı satayım senin, hakem gibi be. Dışarı çıktı zaten ya. Abi var ya. Ya bu kaleci oynatmanı.
Kaleciyi oynatıyor. Ananın.
Aa, o kanka ya.
To make a great save.
90'a giden topu çıkarttı ya.
Carlos is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Anasını satacağım ya. Vallahi billahi abartı değil mi sizce de kaleci oynatma olayı? Ben de oynatılmasına karşıyım bu olayın ya.
Good defending there. They
Bak var ya.
Rummenigge. He's found a way through. Big chance!
Rummenigge! Ne oldu ya, santradan bir tane gol attıktan sonra sesin solun çıkmadı kardeşim bir daha.
Inter Milan have the equaliser and we're all square.
Ha? Yok öyle bir yok, gol mol olmaz. Sen rahat ol kardeşim.
Well, Rummenigge!
Ananı vur.
And in again.
Oy, Rummenigge asistini yaptı. Eto tamamladı. Gol asso 2-1 oldu. Kaleci oynattı mı?
Roberto Carlos. Ya çakal seni. Ya çakal seni.
This is getting better. That could spell hits one.
Penaltı mı? Penaltı değil mi?
Whistle's gone and the referee has given a penalty.
Penaltı değil mi? Şikeler başladı. Topa müdahale, önden müdahale.
They wanted to do.
Sende var ya tam bir 31.
Have done their homework.
tipi var kardeşim. Abi her şey kırmızı kart veriyor ya. Her şey kırmızı kart veriyor ya. Her şey kırmızı kart veriyor. Abi kırmızı kart diyoruz.
And that is
Kaç lan? Rummenigge anasını satayım.
it's over. There's plenty of really nice passing.
Kaç kişi? Aha! Rummenigge!
Goes in for the header.
Ananı satayım! Ananı satayım!
Ball now, pace on to retrieve it.
Ananı satayım!
Rummenigge!
Ya birader Donnarumma'nın kolları uzadı ya.
Would have been game, set and match.
Donnarumma'nın kolları uzadı ya. Ananı satayım.
Morientes.
Alo. Dik lan. Oy. Evet arkadaşlar, Rummenigge isteyenler beğenip yoruma Rummenigge yazabilirler.
And the
Ben çok beğendim. Yani bana göre şu an abartmayayım, forvetteki en iyisi. O şekilde iyi seyirler, öptüm.